Bu MHP Büyük Davası 1980 tabii şimdi Türkiye'de 1980 ihtilali vesaire deyince Diyarbakır hapishanesinde şundan bundan falan bahsediyorlar ve maalesef bir takım insanlar Türkiye'nin gündemini o yalan yanlış bilgilerle oluşturuyorlar. Sanki ihtilal onlar için yapılmış ve sanki yapıldıysa işkence sadece orada yapılmış gibi Mamak'ta yapılan, Ankara'da Ulucanlar'da yapılan, İstanbul'un muhtelif cezaevlerinde yapılan işkencelerden kimsenin haberi yok ve siz de bunları anlatamıyorsunuz. 1980'de Ankara'daki Mamak zindanlarının duvarlarının dili olsa da konuşulsa, ömrünü İstiklal Marşı için vermiş, harcamış, ömrünü heba etmiş, istikbalini heba etmiş o gençler ve o büyüklerin o zindanlarda nasıl işkenceye muhatap olduklarını, elbiselerini tamamıyla soyundurularak rahmetli Muhsin'in ve diğer arkadaşlar, hepsinin, Türkeş Bey dahil olmak üzere, hepsi bu işkencelere muhatap oldu. O korkunç işkenceler, korkunç. Oraya girip çıkanlardan onları dinleyin. Bir gün Kemal abi anlatıyordu. İstanbul'da Kemal Zeybek, yan taraftan sesler geliyor diyor. Yılmaz Durak ve Mustafa Berkay'a yan tarafta. Ya öyle çığlıklardan diyor dayanamıyorum, kafamı duvarlara vuruyorum diyor. Kulaklarımı tıkıyorum, şey yapmak mümkün değil diyor. Öylesine bir işkence. Yılmaz Durak dediğin adam zaten 30 kilo ağırlığında bir adam. Çıktığında Yılmaz Durak işte şu kadarcık bir adamdı, şu kadarcık bir adam. İşkenceler. Mustafa Berkay'a. Aklınıza gelen gelmeyen ne kadar iğrenç işkence metotları varsa bütün bunlara muhatap kılınan bu insanlar vatan millet demekten başka bir şey yapmamışlardı. O zaman Mamak mahkemelerinin başında Nurettin Soyer diye alçak bir adam vardı. Savcı Nurettin Soyer diye bir adam. Bu adamın yazdığı lanet bir iddianame ve Türkiye'de Türk milliyetçiliğini mahkum etmeye çalışan bir iddianame. Bu adam MHP Büyük Davası'nın iddianamesine başlarken 1912 yılında Türk Ocakları'nın kuruluşundan başlıyor. Türk milliyetçiliğinin nasıl ortaya çıktığını, Türk milliyetçiliğinin yanlış bir fikir, bunu Türk devletinin bir başsavcısı bunu söylüyor. Bunu söylemek şeyini gösterir. Sonra biz onları öğreniyoruz ki bütün bunları altında siyasaldan, hukuktan bir Marksist ekip var. Arkadaşları onlar aracılığıyla böyle bir iddianame hazırlıyorlar. Sonra Nevzat abi onları bir şey yaptı. Nevzat abinin yaptığı muhteşem bir savunma var. Ötüken yayınlarından çıkan bir savunma. Alın onu okuyun. O şeref levhası. O müthiş bir şey. Nevzat abinin o Mamak mahkemelerinde nasıl devleştiğini görün. Türkeş Bey kendisine hakim olamaz. Nevzat abinin boynuna sarılır o muhteşem konuşması ve muhtevası <coughs> sebebiyle. Şimdi o zamanlar Türkiye'deki milliyetçiler hep toparlandı, içeriye atıldı, Mamak'a atıldı. Ankara'da o zaman ben buradayım. 1980'de Eskişehir'e geldim. Ankara'da, Kızılay'da, Ankara'yı bilenler biliyor. Bu Yeni Karamürsel mağazasının arkasında Çelikkale Sokak var. Orada bizim Şeref abinin bürosu vardı. Şeref abinin bürosu ve onun üstünde bizim Şimdi biliyorsunuz onu. Galip abinin de hem hemşehrisi hem sınıf arkadaşı İdris Yaman Türk diye büyük Türk milliyetçisi, büyük kıymetli bir ağabeyimiz var. Türk Ocağı Vakfı'nın kurucusu. Şu anda Türk Ocağı Danışma Kurulu üyesi. 80 küsürlü yaşlarda şu anda berhayat. Gürüş diye bildiğiniz bu otoyolları, barajları falan yapan Türkiye'nin en büyük müteahhitlik firmasının sahibi. İdris abinin de bize tahsis ettiği bir büro vardı. Orası uykuda olan Türk Ocağı'nın idare binasıydı. Şimdi orada insanlar mahkemede, hapishanede neyin ne olacağı belli değil. Orası avukat bürosu haline getirildi ve MHP Büyük Davası'nın avukat bürosu oldu. Bu toplandığımız yer o avukat bürosunda bir yemek yiyoruz. Evet, bu yemek yiyenler kimler? Bu Galip abi. Bu Galip Erdem. Bu Nevzat Köseoğlu. Onun yanında kim var? Bilmiyorum. Şu gözlüklü Celal abi Ziraat Fakültesi'nde profesörlüğünden yeni emekli oldu. Türk Ocağı'nın yönetim kurulu üyesiydi. O Sadi abi, Sadi Somuncuoğlu. Efendim, şu gözlüklü Nuri abi Türk Ocakları'nın bundan önceki genel başkanıydı. Bizim ağabeyimiz. Bizim ağabeyimiz. Efendim, bu ağabeyimiz MHP'nin Genel İdare Kurulu üyesiydi. Sonra Hakk'a yürüdü, bir emekli albay bir ağabeyimizdi. Bu da bizim Acar Okan ağabeyimiz. En son, daha doğrusu Acar Okan kim onu da söyleyeyim. Zaman uzayacak ama şimdi birisi diyordu ki senin sözün bitmez bize. Ha, Enbiya diyordu, maç var diyordu, Fenerbahçe maçı var diyordu. Bilemem, bugün maçı seyretmeyeceksin. Nasıl seyredersin seyret. Yani bir daha da duyamazsın bunların bir kısmını. Ona göre maç falan nasıl yaparsanız yapın. Şimdi bu Acar abi 21 Mayıs 1961'de Talat Aydemir'le beraber olanlardan bir tanesiydi. O zaman orduda üst teğmen. Talat Aydemir'in hatıraları yayınlandı. Alın okuyun. Diyor ki ben diyor ihtilal yaptım, bitirdim, ben galip geleceğimi, ihtilal yapacağımı zannediyordum, bitireceğimi zannediyordum. Meğersem diyor bu Acar var ya Acar diyor, bu Acar Okan diyor. İhtilali organize etmiş diyor. İhtilali yapsaymışız biz diyor. Bizi indirecekmiş, Türkeş getirip bu işin başına oturacaklarmış diyor. Bizim haberimiz yok. Talat Aydemir aynen böyle yazıyor. O Acar abi en son Namık Kemal Zeybek'in efendim daha öncesinde Milliyet Cephe Hükümetleri zamanında Türkeş Bey'in başbakanlıktaki baş müşaviriydi. Galip abi de baş müşavirdi. O zaman 1977'de ve 75'te Yücel Hacaloğlu ağabeyimiz de o zaman başbakanlıkta Türkeş Bey'in baş müşavirleriydi. Acar abi de baş müşavirdi. Sonra Kültür Bakanlığı müsteşarlığından emekli oldu ve şu anda İstanbul'da berhayat. Orada böyle şimdi ha Galip abi, şimdi Galip abinin devleştiği dönem bu 1980 ihtilalinden sonraki dönem. Galip abi Hukuk Fakültesi mezunu, Ankara Hukuku bitirir. İzmir'de bir avukat ağabeyimizin yanında staj yapmaya gider. Avukatlık stajı. Bir milliyetçi ağabeyimiz. Staj yaparken bir gün bir yaşlı bir hanım gelir. Efendim içeriye girer. Galip abi de oradadır. Bir dava meselesi vardır. Avukat ağabeyimizle konuşmaya başlarlar. Pazarlık yapmaya başlarlar. Avukat ağabeyimiz 25 lira ister. O kadın işte bir şeyler söyler. Galiba para işlerini hiç sevmez. Hiç sevmez. Şimdi parayla ilgili hiçbir şey yok. Galip abi dışarıya çıkar. Bir müddet sonra kadın gider. Galip abi sorar. Abi ne oldu? Tamamdır, anlaştık. Kaç anlaştınız? 5 liraya anlaştık.
Peki madem 5 liraya oluyordu niye 25 lira istedin avukat? Niye 25 lira istedin? Der Galip abi. Ya bu iş böyle der işte. Yani sen onu istersin onu. Ben bu mesleği yapmam der Galip abi. Avukatlık stajını orada yarı bırakır ve avukatlık yapmaz. Sonra 1980'de yani aradan 30 sene geçtikten sonra bu iş olunca Galip abi sırf bu ülkücü çocuklar için, ağabeylerin dediği bu çocuklar için, onların şahsında Türkiye'nin geleceğini gördüğü o çocuklar için avukatlık stajını ikmal etti, avukatlık cübbesini giydi ve o çocukları savunmaya gitti. Galip abi bir hal insanıydı. Hal insanı. İnandığını yaşayan bir insandı. İnandığını en derin hücresine kadar hayatının her yerinde ve her şeyinde yaşayan bir insandı. Yetmedi. Galip abi aynı zamanda Türk edebiyatına, Türk siyaset hayatına yeni bir şey getirdi. Mektup diye bir kavram getirdi. Mektup neydi? Galip abiye gönderilen paraların adı mektuptu. O sıralarda bu yazar kasalar vardı. Yazar kasa fişlerine vergi iadeleri alınıyordu. Hepimiz Galip abiye biz yazar kasa fişleri toplayıp göndermekte görevliydik. Onların adı mektuptu. Kim daha çok mektup gönderirse Galip abinin yanındaki en itibarlı adam oydu. En itibarlı adam. Onun için Galip abinin en çok hürmet ettiği, en çok sevdiği adam Ülker müesseselerinin sahibi bir Kırım Türk'ü olan, mekanı cennet olsun, geçenlerde Hakk'a yürüyen Sabri Ülker Bey'di. Sabri Ülker Bey, Galip abinin söylediğini ikiletmeden o zamanki Galip abinin hepimizden ve bütün Türkiye'nin topladığı miktardan çok daha fazla parayı Galip abiye her ay gönderiyordu. Her ay. Bir keresinde Galip abi bütün bunların karşılığında en azından Sabri Bey'e gidip bir teşekkür etme şeyinde gittiğinde Sabri Bey'in söylediği muhteşem bir diğergamlıktı. Sabri Bey'in söylediği. Söylediği şuydu. Galip abi teşekkür ediyor. Galip Bey bize teşekkür etmeyin. Teşekkürü siz hak ediyorsunuz diyor. Sizin yaptığınız büyük bir fedakarlık. Siz bizim efendim hayrımızın, şeyimizin doğru yerlere kullanmasına vesile oluyorsunuz. Ben size müteşekkirim diyordu. Ve Galip abi ölünceye kadar Ülker'den başka çikolata almadı, yemedi. Galip abi ablalarının evine giderken mutlaka Ülker çikolata götürürdü. Çocuklara da Ülker'in bu yeşil kare çikolatalarını götürürdü. Antep fıstıklı bu kare çikolata. O mahallelerdeki bakkallar mutlaka o çikolatayı bulundururlardı. Galip abinin çünkü geleceğini ve o çikolatayı isteyeceğini bilirlerdi. Ve Galip abi o evlere giderken o çikolatayı götürürdü. Bu büro, o büro. Şimdi Galip abiye bazen biz şey yapardık. Galip abi ne olur acıktık, acımızdan öldük. Bak bu çocuklar, şimdi birçoğu hemen profesör olan bu büroda 15-20 civarında çocuk vardı. Bunlardan bir iki tanesi de hatta Eskişehir'de. Şu anda bu büroda yetiştiler. Stajlarını burada yaptılar. Kimisi edebiyat profesörü oldu, kimisi tarih profesörü oldu. Arkadaşlarımız bunların bir kısmını biliyorlar. Şimdi biz sızlanırız Galip. Ya Galip abi ne olur bak acımızdan öldük. Buranın bir mutfağı var. Galiba böyle hiç zırnık koklatmaz, hiç vermez. Hiç ya ne olur. Arada bir Galip abinin aşka geldiği ve bize böyle yemekler yaptırdığı zamanlar oldu. Yani bize derken oradakilere ben de böyle Ankara'dan zaman zaman gittiğimde bu işin içerisinde olurduk. Böylesine bir muhteşem bir sofrayı böyle nasıl olduysa yaptırmıştı, kurdurmuştu. Ya yoksa herkes acından ölür ama yok. Çünkü o paralar ablalarının, abilerinin içerideki dışarıdaki avukat masrafları, evlerine, ayaklarına alınacak make-up'lar, pijamalar, Formalar, işte eşofmanlar neyse ve evlerdeki çocuklara gidecek öteberler, okul harçlıkları, bütün bunların hepsini tanzim. Galip abi tek başına bir ordu gibiydi. Tek başına bütün bunların hepsini yaptı tek başına. Ya nasıl bir şey? Orhan abi anlatıyor, Orhan Aslan anlatıyor. Ya bir kere ne oldu diyor, ya yolda kaldık, taksi parası. Taksiye binip gideceğiz. Ya abi ne olur? Ya taksiye binip gidelim. Onda para yok, bende para yok. Mektup var cebinde, mektup var. Yok dedi diyor. 15 kilometre yürüyerek gittik diyor kendisiyle. 15 kilometre geri. Ya o paradan bir kuruş taksi parası verip de götürmek cihetine, bizi şey yapmak cihetine gitmedi. Öyle bir Galip abiydi o Galip abi.